Onun için Bediüzzaman Hazretleri din hayatın hayatı hem nuru hem esası ihya-i dinle olur bu milletin ihyası diyor. Yani hayat hayat yapan dindir, hayatı nurlandıran dindir, hayatın esası dindir ve insanların hayatı gerçek manada diriliğe ancak dini bir hayatı yaşamakla ulaşabilir. Şimdi bu söylediklerimizi bir takım asr-ı saadetten örneklerle inşallah dikkatinize sunalım. Değerli dostlar, Muaz İbni Cebel radıyallahu anh diyor ki, bir seferde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. Bir gün diyor yakınına tesadüf ettim. Birlikte yürüdük. Ben diyor bu imkanı değerlendirmek istedim. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, beni cehennemden uzaklaştırıp cennete sokacak bir amel söyle. Efendiler Efendisi buyurdu ki çok mühim bir soru sordun. Mühim bir şey söyledin. Bu Allah'ın kolaylık nasip ettiği kimseye kolaydır. Demek ki Allah herkese kolaylık nasip etmiyor. Allah yolunda olana, istekli olana, yönelene kolaylık nasip ediyor. Bu Allah'ın kolaylık nasip ettiği kimseye kolaydır. Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şeyi ortak koşmazsın, namaz kılarsın, zekat verirsin, Ramazan orucunu tutarsın, Beytullah'a hac yaparsın ki bunlar İslam'ın şartları buyurdular ve devamla sana hayır kapılarını göstereyim mi dediler. Evet ey Allah'ın Resulü dedim. Buyurdular ki oruç cehenneme perdedir. Sadaka hataları yok eder. Tıpkı suyun ateşi yok etmesi gibi. Kişinin geceleyin kıldığı namaz salihlerin şiarıdır. Şimdi ne demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Sana hayır kapılarını göstereyim mi? Hepimiz hayır kapılarının bize gösterilmesini arzu ediyoruz. Bu sohbetlere katılmak, bu sohbetleri dinlemek, hayır kapılarını kendimiz için açma bir yönüyle hayır kapılarının ne olduğunu öğrenme, o yönüyle bu sohbetler yapılıyor. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, oruç cehenneme perdedir. Sadaka hataları yok eder. Tıpkı suyun ateşi yok etmesi gibi kişinin geceleyin kıldığı namaz salihlerin şiarıdır. Bunu anlattıktan sonra Efendimiz şu ayet-i kerimeyi okuyor. Mealen arz edeceğim. Secde suresi bu 16. ayet. Onlar ibadet etmek için gece vakti yataklarından kalkar, Rablerinin azabından korkarak ve rahmetini ümit ederek. Buradan anlıyoruz ki Cenab-ı Hakk'a yöneldiğimiz zaman Çünkü garanti altında değiliz. Dolayısıyla azabından korkmamız lazım. Öbür tarafta da Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmeti var. Dolayısıyla rahmetini de ümit etmemiz lazım. Dolayısıyla Efendimiz bu ayet-i kerimeyi Hazreti Muaz radıyallahu anh'a ifade buyuruyor. Rablerinin azabından korkarak ve rahmetini ümit ederek ona dua ederler. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeyden de bağışta bulunurlar. Efendimiz bu ayet-i kerimeyi okuduktan sonra Muaz İbni Cebel radıyallahu anh'a diyor ki, bu din işinin başını, direğini ve zirvesini sana haber vereyim mi? Hepimize lazım bu. Bu din işinin başı nedir? Direği nedir? Zirvesi nedir? Bunu sana haber vereyim mi? O da diyor ki evet ey Allah'ın Resulü, öyleyse dinle. Bu dinin başı İslam'dır. Direği namazdır. Zirvesi cihattır. Sonra şöyle devam buyurdu. Sana bütün bunları tamamlayan baş amili haber vereyim mi? Bakın şimdi dinin başı İslam'dır demişti. Direği namazdır demişti ki namaz dinin direğidir diyoruz. Zirvesi cihattır demişti. Neden zirvesi cihattır? Çünkü cihat demek bir yönüyle dini öğrenmek, dini öğretmek demektir. Dolayısıyla bir insan dini öğrenmeden, dini öğretmeden o dini yaşayamaz. Dinin gereğini yerine getiremez. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zirvesi cihattır diyor. Ve sonra şöyle devam buyuruyor. Sana bütün bunları tamamlayan baş amili haber vereyim mi? Hazreti Muaz diyor ki evet ey Allah'ın Resulü. Sonra eliyle diline işaret ederek şuna sahip ol diye dilini gösteriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mümini tarif buyururken demiyor mu? Mümin elinden ve dilinden emin olunan kimsedir. Demek ki bir insan eğer etrafındaki insanlar onun dilinden emin değilse, bakın müminlik noktasında demek problemi var. Elinden emin değilse müminlik noktasında problemi var. Çünkü Efendimiz elinden ve dilinden emin olan insandır diyor. Ve burada da Hazreti Muaz'a o kadar şeyi anlattıktan sonra bütün bunları tamamlayan baş amili sana haber vereyim mi diyor. Yani dile sahip olmayı baş amil olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize anlatıyor. Ve Muaz İbni Cebel diyor ki ben dedim ki ey Allah'ın Resulü, biz konuştuklarımızdan sorumlu mu olacağız?
Ve diyor şöyle dedi, anasız kalasıca Muaz, insanların yüzlerinin üstüne veya burunlarının üstüne dedi, ateşe atan dilleriyle kazandıklarından başka bir şey midir? Buyuruyor. Demek ki insanın diline sahip olması ve dilini Cenab-ı Hakk'ın verdiği istikamette kullanması çok önemlidir ki Ramazan'da bunun üzerinde durmuştuk. Cenab-ı Hak dili, Cenab-ı Hakk'ı analım, Cenab-ı Hakk'ı anlatalım, Kur'an-ı Kerim'i okuyalım, Allah'ı zikredelim ve dille işlenme ihtimali olan günahlardan da uzak kalalım diye bize vermiş. Her bir uzvun, her bir organın kemal noktası var, kullanılması gereken kemal noktası var. Dil için, dili bunu ben dille ilgili bunu söyleyince siz artık kulağı düşünün, eli düşünün, ayağı düşünün, diğer duyguları düşünün. Kulluk veya ibadetler verilecek bir mükafatın sebebi değil, geçmişte verilmiş olan nimetlere şükür borcudur. Allah'a olan kulluk borcumuz, vazifemiz olan ibadetler temelde gelecekte verilmiş veya verilmesini beklediğimiz mükafatlara açılan bir kapı ve onların sebebi değildir. Neden? Çünkü zaten ücret olarak biz mükafatımızı peşin almışız. Peki nedir bu mükafatlar? Şimdi ben söylediğim zaman hepiniz bu mükafatların hepimize verildiğine şahit olacaksınız. Mesela dünya alemine gelmeyebilirdik, varlık alemine çıkmayabilirdik. Allah bizi karanlıkta bırakmamış, varlık aydınlığına çıkarılmışız. Bu bir mükafat mıdır? El cevap mükafattır. Varlık aydınlığına çıkarıldıktan sonra cansız yaratılabilirdik, bitki olarak yaratılabilirdik, hayvan olarak yaratılabilirdik. Bunlardan olmamışız. Yaratılış basamaklarında en yüksek seviyede bulunan Allah insanlıkla bizi şereflendirmiş. Sonra böyle bir hayat vermesinin yanı sıra Allah bize açlık vermiş, susuzluk vermiş, yorulma vermiş, çalışma vermiş, üşüme vermiş, yanma vermiş. Şimdi ilk bakışta bunlara sanki bunlar elem gibi görünen fakat pek çok lezzetleri tatmanın da sebebi olan ihtiyaçlarla ve bu ihtiyaçları tatmin için gerekli duyu organlarıyla Allah bizi donatmış. Bir yandan da etrafımıza çeşit çeşit, renk renk, biçim biçim, tat tat yiyecekler, içecekler, giyecekler, barınaklar, ayrıca ısınma ve serinleme vasıtasıyla sarmış, sarmalamış. Şimdi dikkat buyurun. Açlık olmasa biz doymanın lezzetini bilebilir miyiz? Susuzluk olmasa kanmanın lezzetini bilebilir miyiz? Çalışma ve yorulma olmasa dinlenmenin ve uyumanın kıymetini bilebilir miyiz? Üşüme olmasa ısınmanın, yanma olmasa serinlenmenin lezzetini alamazdık. İşte Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu lezzetleri üstelik bir defa ile de sınırlı tutmamış. Ve bu lezzetlerin arkası hiç kesilmemiş. Neden? Çünkü biz mutlak manada muhtacız, ihtiyaç tekrar ediyor. Yani sabahleyin kahvaltı yapıyoruz, öğleye doğru veya ikindiye doğru tekrar acıkıyoruz. İhtiyaç tekrar ediyor veya akşama doğru tekrar acıkıyoruz. Dolayısıyla ihtiyaç tekrar edince ihtiyacın karşılanması da tekrar ediyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bu lezzetleri bize sınırlı bir defayla sınırlı tutmamış. Bunun yerine onları kendilerine olan ihtiyaçla birlikte sürekli tekrarlanır kılmış. Böylece hayatımızı bir yandan bir lezzetler ahengi haline getirirken diğer yandan da iki ayrı büyük nimet olarak bir, hayata devamı, iki, vücuda sıhhatı lütfetmiş. Çünkü nimetlerden faydalanmanın en önemli şartı insanın hayatlı olmasıdır. Yine nimetlerden faydalanmanın en önemli şartlarından birisi insanın sıhhatli olmasıdır, sağlıklı olmasıdır. Evet, gözümüzü okşayan ve içimizde vecd hasıl eden binlerce renkler, şekiller, cisimler, güzellikler, birer zevk zemzemesi halinde kulağımızı okşayan binlerce sesler, nameler, cıvıltılar, şırıltılar, tenimize dokunan ve onu okşayan bahçeler, çiçekler, meltemler, ısı ve ışıklar, içimize baygınlık yapacak derecede burnumuza temas eden çeşit çeşit güzel kokular, dilimize değen binlerce tat, hep Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği nimetler ve üstelik bu nimetler devamlı tekrar edip duruyor. Yani Cenab-ı Hak verdiği bu nimetleri bir kereyle sınırlı tutmamış. Pek çok nimeti bize vermiş. Dolayısıyla bütün bunlardan sonra diyebiliriz ki bu kadar nimetleriyle bizi perverde eden Rabbimize karşı biz de bu nimetlere fiili şükrün ifadesi olarak ibadet vazifesini yerine getirmemiz, ubudiyet şuuru içerisinde Cenab-ı Hakk'a yönelmemiz ve ubudiyet şuuruyla yaşamamız çok önemli, çok önceliklidir. İbadetler insandaki iradeye, insandaki azme, insandaki niyete ve insandaki ihlasa göre şöyle sınıflandırılabilir. Mesela bir diyebiliriz ki sırf cennet arzu ve iştiyakıyla yerine getirilen ibadetler. Cennete gitmek için, cennete ulaşmak için yerine getirilen ibadetler. İki, cehennem korkusu veya endişesiyle yerine getirilen sorumluluklar. Üç, Allah sevgisiyle, Allah korkusuyla yerine getirilen vazifeler. Dört, biz kuluz, Allah da mabuttur. Onun için abd ve mabut, halik, mahluk münasebetlerinin gereği olarak temsil edilen ibadetler veya hizmetler. Şimdi değerli dostlar, Rabiatül Adeviye büyük bir kadın diyor ki Ya Rab, kurbu cemaline yemin ederim ki ben sana ne cehennem korkusu ne de cennet arzusu ve iştiyakıyla ibadet etmedim. Ben sen sen olduğun için sana ibadet ettim diyor. Şimdi bu söze baktığımız zaman bakın birincisi yani sırf cennet arzu ve iştiyakıyla ifa edilen ibadetler Hazreti Rabia Adeviye'nin ibadeti böyle bir ibadet değil. Cehennem korkusu ve endişesiyle yerine getiren bu da değil. Diğer ikisinin içerisine giriyor. Yani Allah efendim mabuttur, Allah haliktir. Allah'ın bu kadar verdiği nimet var. Biz de kuluz. Kul olmanın gereği olarak ne diyor? Sen sen olduğun için, yani Rabb-i Rahim olduğun için, ben de kul olduğum için ben sana ibadet ettim diyor. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri söz sultanlığı, zamanı aşmışlığı ve baş döndüren derinlikleriyle değil de kulluğuyla övünüyor, kulluğuyla coşuyor ve kulluğuyla şöyle haykırıyor. Kul oldum, kul oldum, kul oldum. Ben sana hizmette iki büklüm oldum. Kullar azad olunca şad olur. Yani kullar hürriyetlerine kavuştuğunda şad olurlar, sevinirler. Ben sana kul olduğumdan dolayı şad oldum. Benim hakiki sevincim de sana kul olmaktır. Bu iki sözden sonra şunu söyleyebiliriz. Kulluktan daha yüksek bir paye ve daha yüksek bir makam yoktur.
Eğer bundan daha yüksek bir makamdan söz edilecekse o da kulluğun içindeki hürriyettir. Neden diyeceksiniz? Yani bu ne demektir? Çünkü insan Allah'a kul olduğu zaman Allah dışında hiçbir gücün önünde eğilmez, hiçbir güce kul olmaz. Dolayısıyla Allah'a kul olmak gerçek manada hür olmak demektir ki biz de buna dayanarak diyoruz ki eğer kulluktan daha yüksek bir paye, kulluktan daha yüksek bir makam, bir mevki yoktur. Eğer bundan daha yüksek bir makam, mevki var diyorsak o da hürriyettir. O zaman bu hürriyet Allah'a mutlak manada kul olma ve Allah dışındaki her şeyin tahakkümünden, baskısından kurtulma demektir. Bir hak dostu demiş ki, ey oğul, zincirleri çöz ve azat ol. Altın ve gümüş ağı içinde daha ne kadar zaman kalacaksın? Yani altının kulu olma, gümüşün kulu olma, dünyanın kulu olma, üzerindeki zincirleri çöz, o zincirlerden kurtul. Muhakkak kul olman gerekiyorsa kul olman gerekene kul ol. Yani Allah'a kul ol. Cüneyd-i Bağdadi de diyor ki kul Allah'tan başkalarının esaretinden sıyrılmadıkça gerçek kulluğa eremez. Demek ki bir insanın gerçek kulluğa ermesi Allah'tan başka ne var ise onların esaretinden kurtulmasına bağlıdır. Netice itibariyle diyelim ki Cenab-ı Hak bizlerin her birini ve bu noktada istekli olan, gönüllü olan, arzulu olan herkesi kendisine kul, Resulüne ümmet, Kur'an'a da cemaat eylesin. Amin.